Son eleme turuna da ulaştık. Bir üst düzeye çıkmak, devlere bir adım daha yaklaşmak isteyen her kulüp için kritik bir an.
Hello, everybody, and welcome to today's match.
İki tarafında iyi bir performansı ihtiyacı olan bugün de taraftarlar takımlarının gücüne güç katmak için bir arada. Ne gürültü ama dev koronun sesi bir desibel bile azalmıyor. Atmosfer kesinlikle hazır. Maç başladı. İşte Didier Drogba, birçok futbol tutkunu için gerçek bir kahraman.
Afrika'nın en iyilerinden, büyük maçların adamı olarak ünlenmiş bir isim.
Büyük maçlara gerçekten imzasını atan bir oyuncu. Londra'da oynadığı dönem boyunca dokuz finalde dokuz gol attı. Nereden bakarsan bak inanılmaz rakamlar.
Bu yüzden de çok seviliyor.
Boy avantajının farkındalar. Şimdi bu avantajı kullanma zamanı.
Pasın hızını ayarlayamadı. Top kalecide. Manchester için güzel bir karşı atak şansı. İstediğini bulamadı.
Bir anlığına farkındalığını yitirip at gözlüğü takmış gibi. Kafasını kaldırıp etrafındaki seçenekleri göremedi.
Eric Cantona topu aldı. İleriyi gördü. Drogba! Güzel bir koşuyla başladı. Nefis bir pasla devam etti. Ama o kadar.
İyi denemeydi. Offside'e düşmemek için elinden geleni yaptı.
Tehlikeli bir pas. Hayal kırıklığı yaratan bir deneme.
Manchester kesinlikle kolay pas tercih etmeliydi. Şimdi hızlıca toplanmaları gerekiyor.
Ve şut! Top ağlarda!
Chelsea bu tip bir baskıya karşı iyi bir çözüm üretmeliydi. Resmen ateşle oynadılar.
Ve işte maçın ilk önemli anı. Beklediğimizden erken geldiğini söylemek mümkün.
Hiç beklemiyordum. Daha temkinli bir mücadele olacağını düşünmüştüm. Yine de henüz çok erken. Toparlanmak ve adapte olmak için bolca zaman var.
Fernando Torres topu kapıyor. Kontratak şansları var. Mbeumo. Fernando Torres. Müthiş fırsat. Bitiriş hazırlığın yanında sönük kaldı.
Bu pasa izin veren ortaya koydukları tempolu oyun.
Top Erling Haaland'da. Şimdi içeri kaçabilecek mi? İyi vurdu. Çok ince görüyor. Ve fark açıldığı gibi kapanıyor.
Evet, geri düşünce nasıl oynanır diye soran varsa işte böyle oynanır. Boyun eğmeyip geri dönmeyi başardılar.
Azmin eseri bir gol. Müthiş bir bitiriş.
Daha önce de düşünülmüş bir plan gibi. Topu al, hücuma çık.
Chelsea skoru eşitledi.
Evet, gol attıktan hemen sonrası çok tehlikeli. Odaklar çok kolay bozulabiliyor. Sonra bir bakıyorsun,
Erling Haaland! Top ağlarda! Başardılar. Geldi gelmekte olan mükafatlarını alıyorlar. Baskı altında bile sakin kalarak enfes bir gol attı.
savunmanın iyi bir durumda olduğunu düşünüyordum. Her şey savunmanın istediği doğrultuda giderken o bir şekilde gol için uygun pozisyonu yaratmayı başardı. Kolay iş değil.
Chelsea öne geçiyor.
Rakip inanılmaz sarsılmış durumda. Teknik direktörlerinin sağ kenarından oyuncularını sakinleştirmeye çalıştığını görebiliyorsunuz. Bir an önce panik yapmayı bırakmalılar. Şu andan itibaren soğukkanlılık çok önemli.
Etrafında kimse yok. Fernando Torres içeri sürmeyi deneyebilir. Boşluğa ulaştırmayı deneyecek. Pas bir tık hızlı geldi. Kaleciye gidiyor. Mbeumo. İyi okudu. Etkili bir hamle. Bu sefer bu kadar gelebildiler. İlerlemenin yolunu buldu. Açıkta kendini göstermeyi başardı. Fernando Torres. Bir fırsat daha. Eric Cantona. Eric Cantona. Eric Cantona. Durum eşit. Her şey bir anda oldu.
Verdikleri kararlı tepkinin anlamı golün analizinden çok daha önemli. Muhteşem bir gösteri.
Kahraman kaleci nihayetinde başarısız oluyor.
Eleştiride bulunmak istemiyorum ama kaleci topu tehlikeli alandan uzaklaştırmak için biraz daha çaba gösterebilirdi sanki.
Gerçekten kıran kırana bir mücadele.
Oyuncular skoru hızlıca eşitlemiş olmanın neşesini yaşıyor. Keyifler yerinde.
Ah, daha iyi dokunabilirdi. Hayal kırıklığı yüzünden okunuyor. Cantona. Fernando Torres. Fernando Torres. Mükemmel. Tepki vermekte hiç gecikmedi.
Bugün elinden gelmeyecek hiçbir şey yokmuş gibi hissettiriyor.
Topu alıyor. Umut vadeden bir pozisyon. Ödegaard. Evet, top ne yazık ki koşu yolunu bulamadı.
There will be three minutes added time.
Futbol eğerlerle ve amalarla dolu ama eğer o pas geçseydi.
Fernando Torres. Top Erling Haaland'da. Haaland. Güçlü ve kararlı. Muazzam bir savunma izliyoruz.
Pek görünen o ki bu ilk devrenin son pozisyonuydu. Chelsea heyecanlı anlara tanık olan ilk yarının sonunda beraberlikle rahat bir nefes alıyor. Gerçekten pozisyon zenginliği açısından dolu dolu bir ilk devre. Kıran kırana geçen bu ilk yarıda skor iki iki. İkinci yarıya başladık. Kısa ve isabetli paslar. Wayne Rooney. Defansın arkasına daha iyi paslar gördük. Stones. Foden. Ödegaard. Hedefini bulamadı. De Bruyne. Drogba. Sağ oynuyor. Cole güzel bir fırsata sahip. Ortayı gönderiyor. Çok güzel fırladı. Maalesef top ağlarda.
Gerçekten şanssız bir an. Dikkatsizliğinin bedelini ağır ödediğini söyleyebiliriz.
Vay be! Bunu beklemiyorduk açıkçası. İşler epey ilginç bir hal aldı.
Böyle karşılaşmalarda en ufak detay bile hayati önem taşıyor. Durumun oyuncuların moralini nasıl etkileyeceğini göreceğiz.
Eric Cantona başarabilecek mi? Ve müdahale geldi. Chelsea isabetli paslar yapmayı başardı. Foden şut şansı. Topu geri almak için acele etmeleri gerekiyor. Eric Cantona, Akanji ön sezilerini devreye sokuyor. Şimdi Ruud van Nistelrooy. İşte şans. Ve topu ağlara yolluyor. Böylece takımıyla çift tanelere ulaşmış oluyor. İlk önemli kilometre taşı. Alan yok mu? Sorun değil. Karşısında kimse duramıyor zaten.
Haaland kuvvetini gösterdi. Adamını topa yaklaştırmadı. Geri adım atmadı ve fırsat yaratmayı başardı. Kontrolü asla kaybetmedi.
Evet, skor yeniden eşit.
Hocanın tadı kaçmış olsa gerek. Oyuncular attıkları golü düşünürlerken savunmada uyuyakaldılar.
Gerçekten şaşırttılar. Büyüleyici bir müsabaka, müthiş bir rekabet. Büyük tehlike. Topa doğru yarı şuta çeviriyor. Ve gol! Rüzgar gibi esiyor cidden. Harika bir bitiriş. Müthiş bir denge. İnanılmaz bir isabetlilik.
Mükemmel bitirdi. Direğin içine bu kadar yakın giden bir topta kalecinin müdahale edebilmesi imkansıza yakın.
Evet, hat-trick yapan topu eve götürür.
Maça kendi imzasını atmayı başardı. Gollere doymak bilmiyor.
Eşitlik bozuldu. Maçın geri kalanında neler olacak bakalım.
Şaşırdık mı? Hayır, durmak bilmiyor. Bekliyorduk açıkçası.
Tavizsiz, muazzam bir müdahale. Yapıcı bir şeyler söylemeye çalışıyorum ama zor.
Artık böyle oynanması gerekiyor. Tartışmaya kapalı.
Önüne geçilmez, amansız bir görüntü ortaya koyuyorlar.
Substitution in progress.
Gitgide daha ilginç bir karşılaşma izleyeceğiz gibi görünüyor.
Köşe vuruşu. Kaleye! Çok güzel bir gol. İnanılmaz. Bir anda durum yeniden eşitlendi.
Evet Gökhan, geri düştüklerinde morallerini hiç düşürmeden müthiş bir oyun ortaya koydular.
The goal scorer after seventy-one minutes is number five,
Bence kesinlikle hak ettikleri bir gol.
Çok ama çok basit, kaçınılmaz bir son.
Didier
Drogba eline geçen fırsata inanmakta güçlük çekiyor. Ceza sahasında hareket bile edememesi gerekirken at koşturacak boşluk buldu.
Substitutions taking place.
Gerçekten kıran kırana bir mücadele. Gol şansı. Evet, kaleciden harika kurtarış.
Güzel karşıladı ama değil mi?
Hemen müdahale etti. Chelsea bir değişiklik daha yapıyor. Geriye son değişiklik hakları kaldı.
Konsantrasyon ve kararlılık inanılmaz bir düzeyde. Karşılaşmada dengeler hala değişebilir.
Kudüs. Aradan gönderiyor. Şahane bir müdahale. Çok önemli bir müdahale.
Akıllarında kontratak var.
Joao Pedro. Ve top ortada. Manchester için tehlikeli anlar. Zor kurtuldular.
Müdahale de çok güzeldi, getirdiği rahatlamada. Çok iyi hamle.
Direkten dönüyor. Akanji güzel uzaklaştırdı. Ve orta geldi. Ve müdahale etmeyi başardı. Kudüs. Son beş dakikaya girdik. Tehdit yaratmaya çalışıyor. Fırsat yaratmayı başardı.
Bu kadar mıydı diye merak etsek de son bir sürpriz için hala zaman var.
Sağ kanada oynadı. Vites yükseltiyor. Savunmada kalite açığa çıktı ama bu onunla son karşılaşmaları olmayacak.
Four added minutes has been indicated.
Çok iyi düşündü. Bitirebilecek mi? Kaleciden büyüleyici bir hamle.
Haaland çok da kötü oynadı diyemeyiz açıkçası. Evet, herkesin koşması lazım. Belki kaleci bile ileriye gidebilir.
Fernando Torres. Ağır baskı meyvelerini verdi. Enfes müdahale. Van Nistelrooy aldı topu. Van Nistelrooy. Gol! Gol! Top ağlarda ve öne geçiyorlar. Yine yeteneğini konuşturuyor. Çarpıcı bir gol.
O böyle anların adamı. Söylenecek bir şey yok.
Substitution.
Ve maç bitti. Mükemmel bir sonuç. Bu sınavı tam puanla vermeyi başardılar. Peki bugünkü maçla ilgili ne söyleyebilirsin?
Bu stresli maça çıkmadan önce iyi bir oyun planı yaptıkları kesin. Oyuncular da kendi rollerini oldukça profesyonel bir şekilde oynadı. Bana kalırsa hak edilmiş bir galibiyet.
Yorumcu arkadaşıma teşekkür etmem gerek.
And a quick announcement for the benefit of anybody who has found themselves a little lost today.
Taraftarlar stat'tan ayrılırken bizim de yayına veda etmemiz gerekiyor.
Please look at the screen for information on how to find your
Herkese iyi akşamlar.
Benim teşekkür etmem lazım.
way around this stadium.